Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tabi Kurban. Yepyeni bir Photoshop eğitim videosuyla karşınızdayım. Bu video hayatta gerçekten kullanabileceğiniz, Facebook'ta paylaşabileceğiniz güzel ve hoş bir video, Photoshop eğitim videosu olacak. Şu anda karşınızda duran fotoğrafı nasıl yapabilirim? Şu anda PSD dosyası duruyor. Foto kolaj etkisi, fotoğraf kolaj etkisi nasıl verilir? Bu video hakkında, bu fotoğraf hakkında, bu çalışma hakkında bir eğitim videosu olacak. Elimden geldiğince püf noktalarını size aktarmaya çalışacağım. Kolay, basit, etkili bir teknik ama hoş bir teknik ve az bilinen bir teknik. Daha doğrusu Photoshop'la pek alakası olmayan insanların bile merak edip yapmak istediği bir teknik arkadaşlar. O yüzden videoyu çekeyim dedim. Facebook grubumuzda bu fotoğrafı paylaşmak için gölgelendirme falan yok bu fotoğrafta. Hafif öyle karalama yapmıştım diyelim. 5-10 dakikalık yaptığım bir fotoğraf. Şimdi daha profesyonelce nasıl yaparız onu göstereceğim şu fotoğrafımızda. Öncelikle tekstürüm burada, background'um burada, arka planım burada. Bunun üzerine işleyeceğiz. Şimdi foto kolaj nedir arkadaşlar? Şu anda karşınızda ben bahsederken birkaç tane fotoğraf kolaj etkisiyle ilgili fotoğraflar geliyor. Hani eski fotoğraflar çıkartılır böyle, sanki fotoğraf çekilmiş, kağıda dökülmüş. Kağıda dökülmüş fotoğrafları bir araya getirerek farklı bir fotoğraf oluşturulmuş hissi verilir. Şu an şu PSD dosyasında olduğu gibi farklı fotoğraflardan bir fotoğraf oluşturulmuş gibi duruyor. Burada pek öyle durmuyor çünkü gölgelendirme yok. Gölgelendirme de ekleyeceğim buradaki fotoğrafımızda. Her neyse, şimdi başlayalım arkadaşlar. Ctrl J'ye basarak background'dan çıkarttım tekstürümü, background'ımı. Bu tekrar üstünden geçeyim. Buradaki kullandığım bu iki tane fotoğrafı nereden bulabilirim diye sorarsanız açıklama kısmındaki linkten videoda kullandığım görseller diye linkini vereceğim. Her neyse başlayalım. Şimdi burada kare bir seçme aracım var. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bakın şurada kare seçme aracını. Tabi ondan önce bakın unutuyordum neredeyse. New Layer açacağım arkadaşlar. New Layer'ımın üzerinde çalışmak istiyorum. Background'da çalışmayacağım. New Layer açtım. Buradan kare aracımı indirdim böyle bu şekilde. Kağıdımın ne kadar olmasını istiyorsam. Ben şimdi bu aynı çalışma gibi yapmayacağım. Dik dik bir çalışma yapacağım. O yüzden dik bir dikdörtgen açtım. Tekrar şimdi bunun içini beyaza boyayacağım arkadaşlar. B'ye bastım, brush'ımı aldım. Bu şekilde bakın beyaza boyuyorum. Bu şekilde beyaza boyuyorum arkadaşlar. İçini tak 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 yer yerini boyadım. Bakalım boyanmayan bir yer kalmış mı? Sanırım kalmamış. Ctrl D yaptım, deselect yaptım ve bu şekilde boyadım. Tekrar arkadaşlar bu şekilde seçiyorum içinden. Bu çerçevesini belirleyeceğiz şimdi. İçine oyacağız. Bakın bu şekilde birazcık daha inelim. Bu iyidir sanki. Aynen bu iyidir. Tak diye bastım. İçini seçtim şimdi arkadaşlar. Hatta ben bunu biraz daha küçültebilir miyim? Hatta aynen biraz daha büyük bir şey yapayım. Kenarları daha belirgin olsun.
Tekrar şu tarz bir seçim işimi görür. Ve bu işimi görecektir arkadaşlar. Seçim yaptım. Burada bir şeye dikkat ediyoruz. Seçim yaptım ve texture layer'ımın seçili olduğundan emin olmam gerekiyor. Ve Ctrl J'ye bastım. Texture layer'ım seçiliyken ve bakın gördüğünüz gibi texture'dan bir parça aldım bu şekilde. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Çok güzel bir şekilde kullanacağım. Basıyorum bu şekilde. Yukarı çıkarttım. Şimdi assolistimizin gelme vakti geldi arkadaşlar. Assolistimiz gel buraya. Ctrl J'ye bastım. Background'dan çıkarttım. Ve texture'umun olduğu fotoğrafı sürükledim. Birazcık büyüteceğim. Bu benim işimi görecektir. Şimdi bunu görünmez yapalım. Şimdi bu şekilde güzel bir fotoğrafımız oldu arkadaşlar. Bunun içine fotoğrafımızı yerleştireceğiz. Ve bunu nasıl yapacağız? Şimdi ve burada grup aracını kullanacağım. Bunu bir şimdi ayrı bir ne diyeyim, ayrı bir layer'ı alalım. Çünkü şu alttaki üçünü bir grup haline getireceğim. Bakın CTRL'leri basılı tutarak tek tek üçünü de seçtim. Ctrl C'ye bastım. Bunu şimdi ortadan kaldıralım. Ctrl G'ye bastım. Üçü ayrı bir grupta. Şimdi bu fotoğrafım seçiliyken bakın alt tuşuna basarak komut olarak alt tuşuna basarak tak diye buraya, sadece buraya uygulasın dedim. Şu anda sadece bakın bu layer'ıma uygulanmış bir şekilde ama zaten şöyle yapalım. Grubun içinde olduğu için sadece bakın şu layer'ımın içinde. Şimdi ben bunu orantılı bir şekilde tüm layer'lara, tüm çerçevelere uygulamaya çalışacağım. Şimdi şunu birazcık ayar yapalım. Ctrl T diyelim. Şöyle birazcık küçültelim alttan. Bakın tek tek oynamak istediğim şeyi seçip buradan oynuyorum. Ctrl T diyorum. Birazcık bunu küçültelim. Tekrar şuradan hafif bir şey daha alalım şöyle. Evet. Burası tamamdır. Şimdi C'ye burası. Grubum 1. Grup 1. Bunu kapatıyorum. Ve Ctrl J yapıyorum grup seçiliyken. Tekrar bir grup aldım. Bu grubum da burada olacak. Ctrl T yapmayalım. Çünkü fotoğrafım bozulabilir. Ve burada yanlış bir şey yaptım. Tekrar bunu geri alalım. Şimdi Ctrl C yaptım ve oynatmadan önce arkadaşlar şu imleci kaldırmam gerekiyor. Alta işle olayını kaldırmam gerekiyor. Bunu da siz sakın unutmayın. Tekrar bunu görünmez yapalım. Çerçevem ve çerçevemin oyuk olduğu layer tuttuğum. Bakın seçtim bu şekilde. Tak diye kontrole basarak seçtim. Ve bakın burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde ayarlayacağım. Şöyle ayarlayalım biz bunu. Birazcık şöyle kaçsın. Hafif de dağınık bir hava verin. Şimdi alta basarak işlemesini sağlıyorum buraya. Bakın gördüğünüz gibi buraya işledi. Ctrl T diyelim, bunu birazcık yükseltelim. Hayır, yükseltmeyeceğiz onu. Resmimizi birazcık daha orantılı yapalım.
Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi böyle sanki pencereler şeklinde olmuş oldu. Bir videonun dakikasına bakalım. 6 dakika olmuş, kısa. Tekrar Ctrl C yaparak, J yaparak, Ctrl J. Zaten sağ alt kısımda ben bunların komutlarını yazıyorum ama fark etmez. Grup 1 kopyanın üzerine geldim. Ctrl J yaptım. Yeni bir grup daha açtım. Tekrar bu imleci kaldırıyorum. Alta işte imlecini ve görünmez yaptım. CTRL'ye basarak iki tane layer'ımı seçiyorum. Çerçevemin bulunduğu ve bu şekilde seçtim. Bunu da alta alalım. Bu da biraz daha ince olsun isterseniz. Şöyle. Ve burada tekrar görünür yaptım ve aşağı ne diyeyim, sadece aşağıdaki layer'a etki etmesi için alt tuşuna basarak tak diye seçtik. Şimdi burada birkaç tane püf noktası daha göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ama ondan önce şurada bir ayarlama yapalım. Ctrl T diyelim. Bu şekilde bir ayarlama yapalım. Burada da bir ayarlama yapalım. Bu şekilde tamamdır. Tamam. Bunu birazcık daha şöyle, hatta şunu birazcık şöyle getirmem gerekiyor. Birazcık daha bunu da şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha yaptıktan sonra fotoğrafımız tamamdır. Birkaç tane gölgelendirme yaptıktan sonra işimiz bitecek. Kontrol 3 tane yapacağız. Kontrol C, C, C. 3 tane kopyasını çıkarttım hızlı bir şekilde olsun diye, kafanız karışmasın asla. Tekrar kontrol 5 misal grup 5'teki imleci kaldırdım, görünmez yaptım. 2 tane kontrol, bak kontrole basarak ikisini de seçtim. Böyle bir şekilde farklı bir yere geldi. Kontrol T'ye bastım. Birazcık daha kalın olsun. Bir dakika. Kontrol, bakın bunların seçili olduğundan emin olun. Auto select kapalı olsun. Kontrol T'ye bastım. Birazcık genişlettim böyle. Ve burada iyidir. Evet, açtım. Sadece burayı işte dedim. Ve bakın gördüğünüz gibi yanlış oldu çünkü modelimi de hareket ettirdim yanlışlıkla. Modelim hareket etmemesi gerekiyor. Tekrar yapalım. Modelin hareket etmediğinden emin olun. Sadece bu çerçevemiz hareket edecek. Kontrol T dedim, birazcık genişlettim. Ve Enter dedim. Bakın bu sefer modelim hareket etmedi. Sadece aşağı uygulansın dedim ve uyguladım. Tekrar grup 4'e geldim. İmlecimi kaldırdım. Görünmez yaptım. Sadece çerçevelerimi seçtim. Kontrol D, sadece çerçevelerimi seçtim ve buraya aldım. Ve bu şekilde bunu da birazcık eline böyle büyütsek bir sıkıntı çıkmaz. Birazcık yukarı yapalım bunu da. Şu şekilde aynen. Enter dedim. Astrolistimiz ortaya çıktı. Ve imlece basarak sadece aşağı hareket etsin dedim. Ve bu şekilde hazırladık. Şimdi birkaç tane püf noktası göstereceğim. Bu aslında işinize uygun olabilir, olmayabilir diyelim. Şimdi baş şeyimize gelelim, grubumuza.
Bakın çerçeveme geliyorum. Çift tık yapıyorum. Şu çerçevemiz. Hatta ilk grubumuz şuymuş. İlk grubumuza geldik. Şu çerçevemiz var ya, beyaz. Ona çift tık yapıyorum arkadaşlar. Buradan ona şimdi birkaç ayar yapacağım. Glow eklesem mi diye bir düşündüm. Distance'ını düşürelim. Bakın buradan hafif bir shadow ekleyebiliriz. Bu şekilde ekleyeceğim ben. Spread. Birazcık yumuşaklık, size, boyut. Opaklığımız %100 olsa hoş olabilir. Bunların hepsini tek tek uygulayabilirsiniz. Bu şekilde. Inner Shadow'a gerek yok. Inner Shadow da aslında ekleyebiliriz var ya. Bakın şu şekilde hafif bir gölgelendirme. Size'ı birazcık şey yapalım. Opaklık. Evet, bu şekilde. Opaklığı düşüreceğiz. Çok birazcık çoğalsın. Size. Aynen, burada bir patlama oluyor. Bu bundan kaynaklanan bir şey sanırım. Her neyse, bu Inner Shadow'u hiç geçmeyelim. Başka neler yapabiliriz? Inner Glow olabilir. Tabi siyah olması şartıyla. Evet, bakalım şimdi uygulayabiliyor muyuz? Size dedik. Bunu da pek etki edeceğini sanmıyorum. Başka işimize neler yarayabilir? Hemen şöyle bir göz gezdirelim. Sanırım sadece Shadow uygularsam işimi görecektir benim. Ama Inner Shadow'da uygularsam hoş durabilir diye düşünüyorum. Inner Shadow içeriden böyle uygularsam. Ama bunun hareket etmemesi lazım. Ctrl Z yapalım. Bakın bu böyle bu şekilde yukarıdan gelecek. Yukarıdan geliyor çünkü ışığımız. Tamam ya, bu iyidir. Güzel oldu bence. Evet. Inner Shadow 58 bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi. Buradan bir şeye bakacağım hemen. Group from. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tek tek çıkalım. Tek tek arkadaşlar tüm gruplarımıza bu şeylere uygulayabiliriz. Bu şekilde bakın Drop Shadow diyorum. Fakat bunu birazcık düşüreceğiz. Her seferinde bu ayarı yapmak sıkıntı. O yüzden ben şimdi burada durdurayım videoyu. Hatta kapatalım artık. Siz tekniği anladınız. Bu şekilde güzel bir şey yapabilirsiniz. Ctrl Shift Alt E'ye basarak tüm layer'larımın toplamını alıyorum. Ve buradan birazcık ayarlama yapabilirim. Select, Filter, Camera Filter. Her zaman gibi Camera Filter'da güzel ayarlamalar yapacağız. Auto diyelim, ne verdi? Güzel şeyler vermedi. Buradan birazcık Clarity'yi çoğaltalım. Kontrastı çoğaltalım. Ambiyans ışığını birazcık bu şekilde. Highlight bu şekilde. Birazcık düşsün Shadow. Shadow önemli. White beyaz dengesi. Düşsün o da. Black beyaz dengesi. Şu şekillerde iyi olur. Evet, başka neler yapabiliriz? Bir çerçeve ekleyelim lens şeklinde.
Ve tamamdır diyelim. Okey dedik ve bitti. Yaklaşık 12 dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Hemen logomuzu ekleyelim. Ve şu şekilde logomuzu da şuraya bir yere sıkıştıralım. Okey dedik. B'ye bastım, brush'ımı aldım. Ve bu şekilde boyadım. Ctrl D dedim ve foto kolaj etkimiz bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu fotoğrafları açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Ve açıklama kısmındaki linkten grubumuza ulaşabilirsiniz. Grubumuza üye olabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Basit ama etkili bir teknikti bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla fazla için T.E.B Production'a abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.